Bugün Minecraft'ta ustalığa yolculuk edeceğiz ve bu nasıl olacak? Oyunun her bir zor aşamasını tamamlayıp ardından haritaya usta olduğumuzu kanıtlamamız lazım. Videoya geçmeden önce de like atıp abone olmayı unutmayın, bunu hep söylüyorum. Ve challenge'ların efendisi yanımda. <laughs> Her seferinde kanka bu challenge'lara her seferinde sen denk geliyorsun ama bence bu sefer kıvıracağız.
Challenge dediğimi ben gelirim.
Ne diyorsun?
Kanka bu sefer yapacağım.
Evet, evet.
Hiçbirisinde başarılı olamadım.
<laughs>
Bu sefer o şey kıracağım onu.
Bu sefer vurduk. Hadi bakalım o zaman. Gel ilkinden başlıyoruz abi. Bunlar basit.
Dur 9'a girdim az daha.
İlkten girince basit gözüküyor zaten. Bak mesela ne diyor?
Direkt su mu?
Aynen direkt su. <laughs> Benim çok üstün yeteneklerin varmış ya.
Tamam kanka çok iyiymiş.
Hoppa. Tamam bu kadar.
Merhaba.
Bak bak. Atladık mı içeriye?
Bak bu iyiymiş. Ama bu düşündüğümüz gibi böyle gitmeyecek kanka, eminim.
Tabii kanka challenge'lar <laughs> gitgide zorlaşacak.
Bak mesela.
Ama kanka bunu da yaparsın ya.
Ben bunu şöyle yapıyorum kanka genelde.
Yaparsın deyip ben dedim. Abi bak bu hile sayılır ama. <laughs> Kanka böyle de geçersem...
Ben bir şey yapmadım ki.
<laughs> Ama bak böyle de geçersem çok mantıksız değil mi? Şöyle bassam.
İyi bekle o zaman. Kırıyorum ben tekneleri.
Bir tanesini kır. Aa benim teknem yok.
Yok tekneleri kıracağım.
Dur dur dur, hepsini kırma. Oğlum ben bunu niye?
İyi de oradan alabiliyorsun ki.
Ha öyle mi? Bir şey diyeceğim.
Evet orada düğme var, oradan alıyorum.
Ben bir şey diyeceğim. Baby'ye laf edip ben niye burayı geçemiyorum? Oğlum beni mi sanıyorsun?
Vallahi geçtim.
Kanka bunu Allah Allah. Herhalde koyup koyup kır... Tamam.
Hadi Oğuz yapabilirsin.
Kanka bence koymama gerek yok biliyor musun? Bak şuradan yakalayıp basın. Oh yeah, geçtim. Aman tanrım.
Peki peki.
<laughs> Kanka. Ama yok bu da şey sayılabilir.
<laughs> Ama bir şekilde yaptın.
Yani hileli de olabilir ama evet geçtik sonuç olarak. O zaman gel sıra 3, 2, 1, 3, 4. Nerede 3?
3'te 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 gel burada.
Ha 3. Oğlum yanındaymış. Ben niye farklı yerlere geldim?
Ayda.
Baby bunu niyeyse. Evet, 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 evet.
Oh, oh dur.
Aa, geçtik sayılıyor mu? Ben geçemedim ama.
Oh vallahi geçtim.
Ben geçemedim.
Lobideyim.
Normalde baby'nin... <laughs> Ay yok gene yandım. Nasıl olabilir?
Kanka mümkün olduğu şekilde yapamazdım normalde ben onu.
Kanka ya.
Dur 3'e bir daha geldim.
Evet. Ben anlamadım şu. Baby normalde takılırdı burada ve 3 teknede geçiliyor ya.
Bak. Hadi bakayım.
Adam gene yaptı. Adam gene.
Hadi bakayım.
Adam dedi ben dedi bu şovu yapacağım. <laughs>
Varız bu sporda ya. Ne yapıyoruz bunda şimdi?
Ya bak. O bu ne? Aşağıda biri var.
Oğlum bu ne? Aklım gitti lan.
Abi bir el atayım mı?
Ha atı ineceğiz. Dur dur.
Ata mı? At orada mı? Ay, Baby'nin XP'leri aldım.
Lan at orada kanka evet.
Baby azıcık daha seviye kas. Abi kalk kalk.
Aa bindim bindim bindim. Pardon ya, inmeyi unuttum.
Niye kalkmıyorsun bro?
Sana kanıtlayacağım diye kanka arkadaşlar inanmıyor diye bekleyeyim dedim.
<laughs> Mantıklı. Kanka ben bunu da tutturamayacağım herhalde ya.
Oha.
Bu normalde bu challenge'ları...
Sen bunları yaparsın.
Kanka bunu da böyle geçmeyeyim. Dur dur. Nasıl yukarı gideceğim yere?
Değişikti valla.
<laughs> Kanka ya. Niye beni böyle bir garip atıyor? Atabilir.
Kanka şöyle gideceksin yukarıya.
Ha teşekkürler.
Tamam.
Bunun için de teşekkür ettik ya.
Ne demek ne demek.
Bu oyun bize ne yaptırıyor? Aa tamam bak oğlum gerçek.
Ha tamam. Görev başarılı güzel.
Sensei benim. Ustam benim ustam.
Valla ustan sen misin ben miyim bilmiyorum ama Ben bunu da yaptım.
Ben öyle yalandan geçtiğim için birazcık <laughs> çırak şu an herhalde. Çıraklıktayım. Kanka ne yapıyorsun?
İyi de bunu nasıl yapacağız ki?
Kanka böyle yataklardan zıplaya zıplaya.
Bilmiyorum ki ne olduğunu. Ha.
Hatta biraz bekleyeyim burada. Ya baby. Abi bir şey diyeceğim. Beklemek acaba, beklemek bir tık hile sayılabilir mi?
Oğlum ben niye ölüyorum?
Eğer sayılırsa çünkü ben biraz can doldurduk ama yani. Ha, merhaba. Baby hiç mi yatakta zıplamadın?
Hazır mısın?
Yani <laughs> sanki ben her gün zıplıyorum gibi.
Kanka yatakta zıplaya zıplaya yatakta zıplaya zıplaya geldim zaten.
<laughs> Yeah. İyi aferin, başarılı. Şimdi o zaman 7.
7.
Bu arada şu an kim öndedir?
Oba. Kanka muhtemelen ben önleyim de neyse.
Sen mi daha çok yapmışsındır mı? Hadi oradan. Bak. Abi bak.
Ah be abi.
Bunu tek tıkta yapacaksın.
Oğlum blok almayı unuttum.
Bir kere. Bir kere.
<laughs> Blok almayı unuttum.
Sakın bana vurma. Nasıl ya? Aa kurtuldun ama. Bir saniye. Bir saniye dur.
Al işte.
Ben bloğumu alayım da sen <laughs> ne yapıyorsan yap. Atla aşağı dostum. Evet ama.
Kanka ben bunu koyamam ya. Tekne gibi falan da değil bu.
Kanka bak şöyle koyuyorum, atla. Bak ne yapıyor, bak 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 bak. Bak ya. <laughs> Kanka ya.
<laughs>
Av çakal bir geçiş neyse. <laughs>
Kanka adamlar bana 9 tane vermiş. Ne yapayım? Bir tane lazımdı normalde. Adam 9 tane vermiş, kullanayım dedim.
Ustalığa adım adım.
Oha merdiven. Oğuz seversin bunu.
9 taneden kanka ben bunu hayatta yapamam ya. Ben <laughs> kanka bunu en son yaptığımda Minecraft icat edilmemiş. Şuradan.
Yani biraz.
Aa kanka bir şey diyeceğim.
Aha oldu. Yaptım. Bak bir tane en üste koydum.
Ben öncekine mi takıldım, yenisini mi yaptım emin değilim. Hatırlamıyorum.
Kanka yenisine takılmadan en alttakini inersem ölüyorsun zaten. Koyman şart o yüzden. 8 yaptık.
Aa tamam. O zaman bu tarafta başa geldik.
9.
Güzel.
Allah.
Şimdi ne yapıyoruz baby?
Hazır mısın?
Aa sen bunu yapıp da ben yapamazsam diyecektim. Şöyle atsam herhalde geçer. Tamam ya basitmiş. Ben yanmadım bile, yanmadım.
Ah be, düşüremedim seni.
Ya yanıp da challenge yapan da kendine challenge yapıyorum da demesin.
Benimki bak ama benimki taktikti.
Ustadayım da. <laughs> Ustayım da demesin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben geçemiyorum yanıyorum diye.
Aa öyle mi? Bak oyun bile kabul etmiyor kanka.
Ha şimdi geldim.
Ben bir sonraki yere geldim.
Ama kanka bak, hiçlikten düştüğümü düşün mesela. Bu ne abi şimdi ne yapıyoruz?
Kanka buraya yardım lazım. Aa elitramız var.
Ne yaptık şimdi?
Ha. Kanka aşağı inmemiz gerekiyor olabilir mi? Biraz yavaşlat kendini.
Oo bir dakika, gördüm yere.
Aynen, aynen. Bura checkpoint gibi bir şey.
İyi de ben hiçbir şey anlamadım.
Kanka bakıyoruz. Burada düğme var.
Kanka bu öldürüyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Bu ne? Bu da firework falan diyor. Ya bir yerden mi geçmeliydik acaba? Bak şurası var.
Aa buldum burada kanka.
Kanka demin oraya girdim ben.
Öldüğüm yer bak.
Demin oraya girdim, bir şey yok burada.
Orası orası. Kesinlikle orası.
Aa cidden böyle geçiyormuşuz. Oğlum şeye gerek bile yok. Havai fişeğe gerek bile yok.
Kanka işte düşersen falan diye benim gibi ezikler için muhtemelen.
Yoksa gerçekten usta olduk mu baby he? Baby adam.
Vallahi usta Jedi miyiz artık? Usta yordul muyuz bilmiyorum ama bir şeyleriz yani.
<laughs> Güzel, göreceğiz. Nerede? Dur.
Bunda mıyız?
11. Gir aynen.
Ay. Aha.
Kanka bu ne? Vay dedin, bu ne benim?
Aa beni geri attı. Dur.
Benim kafam almadı. Ah.
11.
Ha yukarıya bakacağız.
Şurada.
Tamam. Kanka aynen.
Ana yukarıda yol vermiş ya.
Ya ben de sağa sola bakıyorum. Buradan mı şuradan mı derken tamam bulduk.
Bu tam IQ testi kanka.
Abim sen beni takip edeceksin.
O yüzden ben elendim burada bak. Hala ağlıyorum.
<laughs> Vay kötü sen. Kanka sanki ben de eğlenebilirim yalnız.
Tamam güzel. Ben birazcık destekledim.
Tamam buraya kadar geldik.
Bir ufak ufak gözüküyor da yukarıya bakmadan ilerlenmiyor. Şöyle gitsem.
Aslında ilerlenir de.
Kanka yavaş olur. Baksana abi, bu nasıl bir challenge? Git git bitmiyor kanka, bu da bayağı gideceğiz.
Harbiden ha. Ben buradan 3 blok buraya atlayabilirsem diyecektim, atlıyormuşum vay be.
Baby bir gün gel ders vereyim sana ya. Bakayım. Vallahi.
İyi olur be abi.
Bir gün gel böyle. <laughs> Staja gel yanıma. Şuradan.
Vallahi çok... Hayır! Hayır! Kanka!
Dedim dedim. Ustana gel.
Oğlum ya.
Ustana.
Tadım çok kaçtı.
<laughs> Seni de eğiteceğim baby. <laughs> Ama şey gibi değil yani, usta çırak gibi değil.
Dur bekle bekle.
Kendini evcil hayvan gibi düşünebilirsin.
Vay be. Öyle mi olduk şimdi?
Vay canına.
Abi ben bak kafayı yiyeceğim Oğuz bak.
Tamam o kadar o kadar.
Bak ağlayacağım.
<laughs> Ah, dur.
IQ testi kanka bu.
Kanka dur, pardon, ben de kendimi yaktım. Tamam o kadar da toksikleşmemeliyim. Bence yaparsın baby ama teklifim hala geçerli ona göre.
Bak bekle sadece izle.
<laughs>
Bana ileri geri de kanka, tamam mı? Ben yukarıya bakınca beynim sulanıyor benim.
Kanka onu ben buradan dersem zaten %100 yanlış yönlendiririm.
Yok yok bekle, halledeceğim şimdi.
<laughs> Hani buradan yalan söylesem daha gerçek çıkar. Baksana ben nereden anlayayım bunu?
Ben baktığım halde anlamıyorum ki.
Yani baby şu an gitmen lazım, öyle söyleyeyim.
Çok iyi bir infoydu bu arada.
Kesinlikle bizden biliyorsun. İlk dersimiz bu olacak. Sana full boş boş dersler vereceğim. Diyeceğim baby aslansın baby, yaparsın baby.
Buraya da. Hadi oğlum.
Tuks baby.
Kanka heyecanlandım bak.
Gel baby gel. <laughs> Baby sağ sol düz arkana gideceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hop. Aferin lan. <laughs>
Seni bir anda atsam la çok komik olmaz mıydı ama?
Kanka evet. Zaten benden önce geçtiğin gibi bir şey oldu.
Oh.
O kadar bekledim.
Bu arada canım çıktı he.
Kanka 12'de miyiz? 11'i geçtik değil mi?
13 galiba.
Şu an 12'deyiz.
Ne yapıyoruz şimdi? Ha burada.
Yani 15'e kadar gidiyoruz.
Aa, IQ testi kanka bu.
Kanka labirent artı IQ what?
Yani senin gibiler yapamayabilir bunu.
Oğlum nasıl geçeceğiz buradan? Her yer kapalı.
Yo değil bak. Açtım hehehe. Zeki olmak lazım dost bak.
Ha, yakaladık. Tamam. Yani ben biraz kopyalı oldu ama. <laughs> Tamam.
Bak bak gel. Biraz beynim sulandı ama olsun. Şimdi buraya açtık.
Kanka burası da aslında farklı bir challenge değil mi bu da?
Gel kanka burası.
Aynen ama bak farklıymış.
Aslında bayağı bir challenge. Bak bitirdim.
Nasıl ya? Oğlum buraya yanlış yol değil miydi?
Vallahi.
Nasıl bitiriyor? Aa yok, buradan gidiliyormuş.
Gel gel ya. Gel gel.
Yo bitirmemişsin.
Bak buradan da buraya. Orada değil ki bura.
<laughs> Kanka evet son yerde bile bu IQ olayını geçemedim.
Gel. Adamlar çok sağlam IQ testi yapmış yalnız. Yani yanında sen olmasan yapamazdım.
Nasıl yani?
Yani benimki daha çok yüksek IQ. Hani sen önden saldın ben yapamadın ya ondan.
Ha ben direkt yapamadım kanka. <laughs> Yani IQ testinde başarısız olunca bence zeka şeyi sayılmıyor, bilmiyorum.
Ha yani. Biz bunlara basmamalı mıyız? Ben onu anlamadım.
Kanka ben öldüm demin evet.
Çok basit bu. Ha <laughs> anladım.
Kanka yok, üstünden atlamaya çalışırlarsa zor oluyor benim gibi. Şöyle geçersek.
Aynen aynen. Ben öyle geldim işte.
<laughs> Vay ben zıpladım.
Hop bir anda vursan çok komik olur değil mi?
Bak şşş, çakal. Vallahi gidiyordum kanka araya ama.
Gel gel. Abi hayır ya. Kanka ben bunu biliyorum.
<laughs> Ne oldu?
Bu çok zor.
Ne bulmuş olabilir? Eyvah gene başımız dertte. 14.
Gelince göreceğim. Ben bunu bir video denemiştim kanka.
Aha. Neyi bu? Ben atladım direkt. Aa ölmeme totemi. Bir şey olmaz canım ondan.
Evet kanka. İşte ölümün totemi yok bende ama.
Aa ne?
İşte öyle bir sıkıntı var.
Nasıl gelecek bu?
Aa yaptım.
Nasıl, neye bastın?
Kanka bak şimdi. Aşağı atlıyorsun, yazı geliyor ya.
Evet.
Yazı gelince kafanda ölmeme totemi var. Envanterini alıyorsun, birinci sola tutuyorsun.
Tamam.
Ama hızlı yapman lazım onu işte.
Ya ben 10 bak 10 kat hızlı ineyim aşağı. Bak bana vurma. 10 kat hızlı ineyim aşağıdan. Gene yaparım baby.
Acaba bunun başka bir taktiği vardı. Neyse.
<laughs> Sen sensei'ine şey yapacaksın.
Yaptık en azından. Usta Jedi.
Usta Jedi. <laughs> Kanka gel. Tokat atıyoruz birbirimize gidene kadar.
Karamiço.
Karabiço. Bak bak 360 360 tık bu kadar. Neredesin?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi biz bu challenge bak.
Hızlı iyiydik.
Bak gitgide iyileşiyoruz.
Biz yapıyoruz ya. Bunlar basit şeyler.
Ya tabii canım. <laughs>
Şöyle kapatayım da. Heh.
Şaka bir yana birazcık da geliştik yani.
Vay.
Bak mesela burada hiç düşünmeme gerek yok ya. Düşünmüyorum, düşünmüyorum. Hop geçtim.
Çok da şey demesek iyi olur ya. Ben düşündüm.
Evet evet pardon. Bazıları zekada falan.
<laughs> Bak. <laughs>
<laughs> Zıplaman lazım baby. Bak çok büyük taktik veriyorum.
Beyni eriyor birilerinin.
<laughs> Arada olur ama öyle ya. Burada çok parlakmış.
Dur halledeceğim.
Aslında bir şey değil mi? En alttan bile yapılıyormuş evet.
Şimdi biz Jedi mi olduk?
Evet. Jedi'ların kralı.
Nasılım?
Usta Jedi.
Nasılım? Jedi geliyor. Jedi geliyor. Dattara dattara.
<laughs> Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bu challenge'ları tamamladık.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Normal bildiklerimizin üstünde olanlar da vardı ama yaptık bence. Yapabildiğimizi düşünüyorum.
IQ şeyleri beni zorlamadı ama Oğuz yapamadı işte, gördünüz arkadaşlar.
Ya arada bir takılıyoruz, olacak o kadar. Kaç tane? 16 tane challenge var. Kapılar da benim biraz erimiş olabilir. Sen de orada öyle bir söylüyorsun ki. Tam IQ testi, tam zeka testi. Ben zaten orada diyorum <laughs> herhalde
Abi biz de böyle. Sonuç olarak challenge diye getirdim beni buraya.
hareketlileri yapıyorum da zeka gerektirenleri yapamıyorum dedim herhalde.
<laughs>
Yok artık. <laughs> Al işte. <laughs> Evet gençler, kendinize çok iyi bakın. Baby'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.